Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Katina'dan bakacağım bu defa. Aklınızdaki cibiliyetsiz sizden ne saklıyor? Hep birlikte bakalım arkadaşım. Aklınızdaki vitaminsiz sizden neler saklıyor? Neler düşünüyor? Ve bu durumda sizin ne yapmanız gerekiyor? Zamanım kalırsa bunu da söyleyeceğim. Bakacağım. Bakalım sizden ne saklıyormuş arkadaşım. Şimdi bu aklınızdaki vitaminsiz bir kere toy bir enerjide, özgürlüğüne çok düşkün, başarılı, inatçı, dediğim dedik birisi. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Yani ona kesinlikle müdahale etmeyeceksin. Kafasına göre takılacak. Ee, sen de cepte olacaksın hayatındaysan eğer. Ama başkaları da olacak. Böyle kafasına göre gidecek, gelecek. E, ilişkiyi kendi fırıldaklığıyla yönlendirecek, şekillendirecek, kumanda edecek böyle birisi. Ve aslında sizden sakladığı durumlara baktığım zaman böyle kafasının dikine hareket eden birisi. Belki sizi ilişkide terk etti. Çünkü şu anda bir burada bir ayrı enerji enerjide olduğunuz geldi arkadaşlar. Ve burada e, narsist bir kişilik olduğundan bahsediyor. Yani ihanete uğramış olabilirsiniz bu e, gördüğünüz gibi narsist bir kişilik, bencil, egoist, e, zalim tarafları olan birisi. Ve şöyle söyleyeceğim. Sizi terk etmiş, gitmiş, ne için terk ettiyse bu bir partner mi, aile mi artık e, ne zıkkımsa arkadaşım. Burada bir hayal kırıklığına uğramış. E, üzüntü içinde karşılıksız bir aşk yaşamış. Yani böyle ya da e, kandırılmış, aldatılmış, hiç istediği gibi olmamış, yazık. Bunları sizden saklıyor. E, kurnaz, dikkatli, e, dikkat etmesi gereken, yani e, burada sizin iyi niyetli olduğunuzu gösteriyor kartlar. İyi niyetinizden suistimal eden e, birisiymiş. Peki başka neler saklıyor? Para cimrisi olabilir, duygu cimrisi olabilir. Burada e, sizden sakladığı maddi anlamda da bir durumlar olabilir. Ve şu anda o kadar böyle kapana kısılmış gibi hissediyorum ki diyor. Bak. Ama tabii kuyruk dik, yani bunu size asla belli etmez. Anlatabiliyor muyum? E, bunu bundan size kesinlikle bahsetmez. E, çözülmesi gereken bir takım sorunları var, problemleri var. Bunları şu anda bilmiyorsunuz, saklıyor. Ve <clears throat> Etrafında bir kadın enerjisi var. Kendisine dikkat etmesi gereken. Bu kadın, e, kadın ya da erkek. Ben bu arada bayanlara hitaben konuşuyorum ama erkek kardeşlerim lütfen siz kendinize göre de e, alabilirsiniz yorumlarımı. Yani burada bayan erkek hiç fark etmiyor. Etrafında karşı cinsten birisi var ve bu konuda e, onunla ilgili sıkıntılar yaşamış olduğunu, belki dürüst değil karşı taraf, belki işte bunu bir oyuna getirdi, e, böyle bir katakulleye getirdi. Aynı kendi gibi bir şibidik bulmuş olabilir ve şu aralar kendini çok yalnız hissediyormuş. Mesela bunları sizden saklıyor e, ve size karşı aslında bir bağımlılığı var, size karşı bir tutkusu var. Her ne kadar böyle kafasının estiğini yapan biri de olsa e, arada bir yoklamalar çekecek. E, yani umursamaz tavırlar e, sergiliyor olabilir. Bu duygusunu, tutkusunu da şu anda sizden saklıyor. Peki başka ne saklıyorsun? Evet, kesinlikle arkadaşlar bakın size olan hissiyatını, duygularını, sevgisini, her şeyini saklıyor. Yani sen benim umurumda değilsin, bak ben hayatıma, yaşantıma devam ediyorum gibi ama sakın inanmayın. Bilinçaltı bize bunu bundan bahsetmiyor yani. Ee, evli olabilirsin, boşanmış olabilirsin, ayrılık yaşamış olabilirsin. Bu durumdan dolayı üzgün olduğunu, e, yani üzüldüğünü, sizi kaybetmek istemediğini e, saklıyor. Ve size karşı zaten ilişki içerisinde tam anlamıyla böyle bir e, sevgi, ilgi verebilecek bir potansiyelde bir insan değil. El iyisi e, yani size karşı böyle daha pinti, duygularında işte ne bileyim maddi manevi e, böyle sizi sıkıntılara sokmuş olabilir, verdiği sözlerde durmamış olabilir, sorumluluk almaktan kaçınmış olabilir, ilişkiyi defalarca kez terk etmiş olabilir. Yalancı ve cahil bir insandan bahsediyor. Cehalet e, içerisinde olduğundan bahsediyor. Yani ilahi sistem aslında e, size yaşattığı bu durumlardan dolayı ona ders alması gereken tokatlarını indiriyor. Fakat e, anlamamazlıktan geliyor. Yani bunu e, anlamıyor, görmek istemiyor belki de, öyle söyleyeyim. Yoksa ki burada aslında dediğim gibi dersler çıkarması gerektiğini söylüyor ilahi sistem. <clears throat> Gördüğünüz gibi boşanmalar, ayrılıklar, bir boşanma sürecinde olabilirsin, mahkemelik sürecinde olabilir arkadaşım. Ve sana karşı hiçbir zaman, gördüğün gibi hiçbir zaman e, o tam olarak özündeki o benliğini göstermemiş. Hep böyle bir maskelemiş bu durumu. Şu anda ruhsal bir çöküntü içinde, psikolojisi hiç iyi değil, karamsar duygular, belki içten içe akıttığı gözyaşları var. Tabii ki de bunları senden gizliyor arkadaşım. Söyler mi bu cibiliyetsiz Allah aşkına?
Bakalım başka neleri bilmen gerekiyor, neleri saklıyor. Ee, her şeyi böyle ben bildim ayaklarında. Her şeyi böyle kendisi biliyor. Ee, inat, e, benim dediğim olacak. Hani ilişkide baskın bir karakter daha doğrusu. Ee, hiçbir zıkkım bildiği de yok böyle. Manyak manyak hareketler, hal ve hareketler yapan birisi. Çok huzursuz. Bunları sizden saklıyor arkadaşım. Ama e, işine bağlı birisi olabilir, e, takıntıları olabilir. Yani e, bir takım işle alakalı sıkıntıları varsa burada e, yani sizden sonraki süreçte şöyle söyleyeyim, bir takım girişimlerde bulunmuş, işiyle alakalı sıkıntılar, bir başarısızlık yaşamış, maddi anlamda sıkıntılar, kayıplar yaşamış olabilir. Bunları sizden saklıyor ya da gizliyordur. Ama çok kurnaz, çok kurnaz. Peki. Adalet kartı. Yani sizi öyle bir ilişki içerisinde böyle yemiş, kemirmiş, bitirmiş ki duygularınızı, enerjinizi, anlatabiliyor muyum? Ee, yani sizin e, manen ya da e, madden e, çok kayıplar yaşamanıza neden olmuş bu cibiliyetsiz. E, ama bu kayıplar e, ondan fazlasıyla çıkmış. Yani size ne yaptıysa ilahi sistem e, ondan bir bir e, bunu çıkartmış arkadaşım, için rahat olsun. Peki başka neler saklıyorsun bakalım. Güvenilmez, e, kaba ve yalancı bir birey olduğundan bahsediyor bize aklınızdaki kimse. E, yani ona güvenmiyorsunuz kesinlikle. Çünkü ilişkide o kadar yalanlara, e, o kadar sıkıntılara, problemlere, sorunlara, e, kandırılmalara, aldatmalara maruz kalmışsın ki ve inanılmaz dedikoducu. Yani bakın bunun kadın erkeği yok. Görüyor musunuz? Zalim tarafları olan, e, size güven vermeyen ve e, kendi mahreminizi, ilişki içerisindeki mahremini dışarıya yansıtan, anlatan birisi. Zıkkımın dibi yani. Böyle de insan mı olur, değil mi? Kadın ya da erkek. Hadi kadınlar bir şekilde paylaşır da yani e, ne bileyim erkekleri hiç yakıştıramıyorum. Yani inanılmaz derecede ruhsal bir çöküntü içerisindeyim. E, dikkat etmesi gereken bazı adımlar var ama hala böyle bön bön bildiğini, e, küçük dağları ben yarattım havasında olduğu için, bildiğini okuduğu için de başına gelmedik kalmıyor. Ve bakın hasta olabilir, bir yıkıma uğrayabilir, bir acı, bir gözyaşı, bir kedere maruz kalabilir, bir kaza geçirebilir arkadaşlar. Bundan bir haber alacaksınız bununla ilgili. Çünkü o eski gücünü kaybetmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani ya kafadan hasta şizofren ya da gerçekten sağlık problemleri var ve burada bize e, belki ondan ya da onun yakınlarından da çok ciddi haberler alacağınızdan da bahseder. Şuradan da iki kart alayım. Bakayım başka neleri saklıyor, gizliyor sizden. Neleri bilmeniz gerekiyor. Göster bana.
Beklenti içerisinde ama sizden bekliyor, bu adımı olsun, e, eylemi olsun, yani sizden bekliyor. Geberse zaten böyle biliyorsunuz kuyruk dik adım atmaz. E, ve ben diyor seninle diyor huzurlu ve mutluydum ama diyor senden diyor beklentilerim var. E, keder ve elem içindeyim diyor gördüğünüz gibi. Yani gördünüz çok sıkıntıda, e, beter olasıca ve ben diyor bu durumu diyor bir çözüme kavuşturacağım diyor eninde sonunda. Arkadaşım videonun sonuna geldim. Ee, sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Lütfen değerini, kıymetini bilmeyi e, unutma. Değerinin, e, kıymetinin farkına var ve böyle cibiliyetsizlere sakın papuç bırakma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.